Dört yıldır şu an burada oturuyoruz. E, dört yıldan beri bir gürültü, sürekli bizi rahatsız etme e, olayları oldu. E, biz kendisini sürekli defalarca hani gürültü yapmayın diye uyardık kendisini. Ve kendisi sürekli her seferinde uyardığımızda bunun e, şiddetini, gürültüyü daha da çok arttırarak yapmaya devam ettiler. Ben konuşmaya çalıştığımda bana tehditle cevaplar verdi. Ben dedi istediğimi yaparım burada. Ben e, bana tehditler savurdu. Yani bu evi başınıza yıkacağım diye bana hitaplarda bulundu. Evet, hiltiyle de sonra e, yukarıdan delerek dairemin içine delikler açtı.
Şöyle uzun süredir zaten üst katımda oturan eşimin erkek kardeşi ve hanımı bizi gürültüleriyle sürekli rahatsız ediyorlardı, taciz ediyorlardı. E, olay günü on dokuz Mayıs Pazartesi günü saat yirmi bir otuzda çocuğum ödev yaparken e, babasına ben gürültüler çok arttı. Yani sürekli metal bir şeylerle vuruyorlar sanırım, ne olduğunu bilmiyorum. E, çocuğum babasına e, baba ders çalışamıyorum artık, odaklanamıyorum, yeter lütfen bu ses kesilsin dedi. Eşim de balkona çıkarak e, kardeşine hitaben e, şu gürültüyü keser misiniz, rahatsız oluyoruz dedi. E, kendisi aşağıya e, eğilerek eşime ne diyorsun lan lun diye hitap etti. E, sinkaflı kelimeler de söyledi. E, şimdi gürültüyü, gürültünün nasıl olduğunu size göstereceğim dedi. Hilti denen bir aletle evimin oturma odasından başlayıp bütün odalarımı delik deşik etti. E, benim küçük çocuğum da o esnada beş yaş, iki çocuğum var zaten. beş yaşında olan oğlum o olay sırasında çocuklarım e, çok etkilendi. Bağırarak kaçışmaya başladılar. Benim beş yaşındaki oğlum anne e, İsrail bize saldırıyor deyip sokağa kaçtı. E, ben çocuğumu e, balkondan düştüğünü zannettim, aradım ve sokakta buldum yalın ayak. Bize bu korku ve dehşet dolu anları yaşatan Ali Özdemir ve eşi Nazmiye Özdemir'den şikayetçiyim. Yardım bekliyorum. E, şu an evimi kullanamıyorum. Evimin mahremiyeti e, şu an yok. Yani delikler açılmış. Oradan bana e, her kötülük gelebilir. E, kamera yerleştirebilirler, zehirleyebilirler. Oradan benzin döküp e, evimi yakabilirler. Ben şu an evimde çocuklarımla kalmıyorum. Evet, korkuyorum. Zaten tehdit etti. E, olay sırasında ben kendi daire, iç daire kapısına çıkıp kapıya vurarak kesin şu sesi artık yeter dediğimde Ali Osman e, Özdemir ve karısı Nazmiye çıktılar. E, çekiçle üzerime, yani kapıyı zaten çekiçle açtı şu şekilde. Hamle yaptı, yalnız vurmadı. Eşi de beni o esnada e, merdivenlerden itikledi. Sol bacağımda da yaralanma var.